Ve davetün fis sirri afdalu min seb'ine daveten fil alaniye. Evet, Allah'a dua edeceğiz. Dua etmek kendi acizliğini, kusurluğunu itiraf, Allah'ın büyüklüğünü itiraf kabuldür. Bu bakımdan dua etmek çok önemli. Dua edin. Allah'a kul olduğumuzu itiraf ediyorsunuz. Ben aciz bir kulum, sen de Rabbimsin diyerekten bunu ifade ediyor. Dua, evet, böyle namazların arkasında edilen dua reddolunmaz. Gece yarısı kalktığınızda dua reddolunmaz. Ezan okunduktan sonra ezanla kâmet arasında dua reddolunmaz. Efendim böyle Kabe'yi görünce yaptığın dua reddolunmaz. Hacca gittiğin zaman Kabe, Ali baksana ya deme lan, dua eden. <laughs> Dua et Ali, başka zaman da görürsün. Ama şeytan boş durmuyor. Hacılarda da bilgi yok. Aa, gördün mü Kabe nasılmış ya, konuşma lan, dua et ya bak. Kabe'yi görünce yapılan dua da reddolmaz. Çok para mı isteyeceksin? Eş mi, evlenmek mi isteyeceksin? Ne bileyim, hepsi kabul, hepsi kabul. Orada dua et. Hani gittiğin zaman bunları şey et. Evet, e, diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, e, insanın gece kalktığında kimse görmüyor. Başka zaman, başka zaman kimse yokken, kimse görmemişken, fark etmemişken gizlice dua etmesi, evet, aleni, aleni hep beraber, aleni dua etmesi, aleni ettiği dua yetmiş duadan daha hayırlıdır. Daha hayırlıdır. Yani öyle etmeyin değil. Cemaatin içinde o da çok önemli. Çok güzel insan vardır. Sen de katılıyorsun. Allah onu kabul edince ötekiler de kabul ediyor. O bakımda da cemaatle dua etmenin, cemaatle namaz kılmanın çok büyük avantajı var. Bir tanesi çok güzel namaz kıldı, kabul etti mi, hepsi namazını ondan sayıyor. Öyle bir avantajı var. Öyle avantajı var. Ee, ama dua ederken de kimsenin olmadığı zaman da usulca Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi diye dua ettin mi yetmiş kat fazla sevap alırsın diyor Pe- Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, keza ve satakatun fissirri ve böyle bunalmış, aç kalmış, böyle adam borçlanmış, ödeyememiş, yazık uyku uyuyamıyor, bir türlü şey edemiyor. Öyleden dur güzel kardeşim, al şunu, işte ne kadar sonra verebilirsin, ben bu sen bunu üç ay sonra al demiş, al. Ama yazıyla vereceksin. Para işi oldu mu? Evet, izâ tedayyentum bidin fektübü. Evet, böyle para işleri oldu mu yazıya dök. Adam ölür, kalır, şu olur, bu olur. Yazıya dök, imzasını al. Şu kadar para aldım. Öldüğün zaman mirasçıların alacak ondan şey alacağını. Böyle yazıyla, senetle verdin mi böyle tamam, hiç fark, faiz almayacaksın. Böyle bo- borç vermişsin. Evet, kimse görmesin. Herkesin içinde gel gel Ahmet, Borcun varmış dükkan, al şunu, yo yo dur dur. Kimse görmeden sıkıntı içinde olduğunu duydum. Al şunu. Ne kadar da ödeyeyim? Üç ay, al şunu, üç ay sonra ödeyersin. Yazıyla elinden imza al. Kimse görmediği yerde böyle gizlice başka bir mümine böyle gizlice yardım etmek aleni. Kalbinde bir kötülük yok. Gösterişin değil. Hakikaten yani öyle bir şeyin yok. Ama herkesin içinde al şunu. O da kabul. Bir niyetin yok, riya, gösteriş niyetin olmasa bile ondan yetmiş kat daha üstündür diyor. Gizli bir şey etmek böyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etmek yetmiş kat daha fazladır.